Sarayköy'de yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları sabah saatlerinde ilçe stadında saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile birlikte coşkuyla başladı.
Sarayköy'de ses veriyor bizim gençler. Davul zurna vuruyor. Bu gönül düğün düğün.
Alanı dolaşan Sarayköy Kaymakamı ve Belediye Başkanı öğrencilerin bayramını kutlarken sonrasında da günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapıldı. Sarayköy Atatürk Ortaokulu öğrencileri tarafından hazırlanan halk oyunu gösterisi sergilendi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel gerçekleştirilen koşuda dereceye giren öğrenciler ödüllendirildi. Tören ise Atatürk Ortaokulu bando takımı eşliğinde gerçekleştirilen yürüyüş ile son buldu.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.